Merhabalar, iyi akşamlar. Hocam, mücadeleyi değerlendirebilir miyiz?
Ya tabii ki ligin ilk maçına e, çıktığımızda galibiyetle başlamak isterdik. Ama e, istediğimiz oyunu oynayamadık. Bu bir gerçek. Zaman zaman iyi oynadık. Zaman zaman da istediğimiz olmadı. Çünkü e, gelen takımlar artık kapanan takımlar oluyorlar. E, sıkı bir defans yapıyorlar. E, bugün de bunu aşmak biraz zor oldu. Yani hakikaten zor oldu. Bu tabii ki yorgunluk da olabilir takımımızda. Hiç kimsenin bir şey söylemeye şu anda bizim takımımıza şey yok. Yani bir şey söyleyemez yani kimse. Ee, çünkü herkesten önce sezon açtık. Herkesten önce maçlara başladık. Avrupa Kupa maçlarına. Gayet iyi gidiyorduk. Bir hiçbir sorunumuz yok tabii ki. Ama lige biraz böyle konsantre olmada biraz güçlük yaşayabilir arkadaşlarımız. Gayet doğaldır. O da maalesef böyle sıkıntılara yol açabiliyor. Ama ben takımdan memnunum. Yine herkes elinden gelen bütün gayreti gösterdi. Ama dediğimiz gibi yani e, cılız da olsa pozisyonlarımız oldu. Onları değerlendirebilirdik ama e, şanssız bir gol yedik. Beklemediğimiz bir anda gol yedik. E, telafi etmek için de zaman azdı. Ama elimizde maçı kazanmak için ne kadar oyuncu arkadaşlarımız varsa oyun sistemi olarak da her türlü riske de girdik. Ama maalesef bazen istedikleriniz olmuyor. Bir de böyle şanssız bir gol yediğiniz zaman da yapacak bir şey yok. Şimdi bunu telafi etmeye bakacağız. Her şeyden önce iki gün sonra bir maçımız var. Ee, Kopenhag takımıyla. İyi bir takım. Gerçekten çok iyi bir takım. Ve arkasından iki gün sonra Trabzon'a gideceğiz. Trabzonspor'la oynayacağız. Tekrar iki, üç gün sonra yine Kopenhag'la Danimarka'ya gideceğiz. Yoğun bir süreç var. E, geçen sezonda bu sıkıntılarla başlamıştık. Aynı şekilde başlamıştık. Yine aynı şekilde başlıyoruz. İnşallah diğer arkadaşlarımız da geldikten sonra biraz da e, şu anda oynayan arkadaşlarımız da maç tempolarını tamamen kazandıktan sonra çok bambaşka bir takım olacağız. E, her şeyi telafi edeceğimize ben inanıyorum. Bir de tabii ki bugün e, seyircimizin, taraftarımızın az olması da e, bizim için de önemliydi. Yani çünkü biz e, taraftarlarımızla çok güzel şeyler yaptık. İnşallah e, ileride oynayacağımız maçlarda çoğalacak. Tabii ki onlara da hak veriyorum. Yani artık girişli serbest değil, bazı şeylerin yapılması gerekiyor. Onlar yapılmayabilir. E, İnşallah onları da taraftarımız yapıp onlarla beraber biz nasıl geçen sezon çok güzel şekilde işler yaptıysak aynısını tekrar yapmak için bütün e, her şeyi göstereceğiz. Bütün gayretimizle her şeyi göstereceğiz.
Var mı sorunuz? Teşekkür ederim.
Evet, iyi akşamlar.